3'ün 6'sı son mu? Hadi abi gönder.
Evet. O zaman let's go. Burada da sonlandıralım o zaman.
Bunu hatırladım.
Aa, ben de hatırladım. Yine uçmalı kaçmalı.
Bak burada full full çekmemiz lazım. Okey gönder bro. Dur gönderme yok. Ama kaldım ya la.
Pirinç, pirinç, pirinç atın, ben buradan pişireyim.
Arada kaldım. Dur bro.
Kanka bir dakika.
Abi dur.
Pişirme, pişirme, pişirme koyuyordum.
Dur şey yapalım madem. Dur atayım ben size. Al. Bu ne lan? Bir de ekmek mi var? Ay anasını avradını. Dur. Ay ananı ya. Nerede doğdum? Hadi. Kanka. Et pişiremedik. Abi yani bir türlü karşıya geçemedim ki.
Abi niye böyle oldu? Hiç durmuyor bu. <laughs> Ne oluyor lan, ne oluyor?
Vallahi hiçbir şey, et pişiremedik. Hiçbir şey yapamadık.
Kanka çok hızlı geçiyormuş bu sefer ya. Sıfırız ha, sıfır çektik. <laughs>
Şurada biraz puan yapsak. Bak.
Beyler ben ortada, birimiz ortada durmalı.
Bak abi. Et yapamadığımız için kaldı.
Ceza yiyeceğiz, eksiye düşeceğiz şimdi. Ben ortadayım.
Ne et var ne tavuk var. Hiçbir şey kesemedim.
Ne istiyorsunuz? Alın abi.
Kırmızı et, kırmızı et. Bu tarafa kırmızı et, et yukarı kanka. Et yukarı. Ben bir tane et alayım da geçirmeye çalışayım hemen. Tamam.
Tavuk lazım abi, et değil.
Dur, dur. Tavuk tabii yaparız ya. Hay anasını.
Tavuk lazım.
Dur kanka dur, tamam yeter.
Sen de ekmek al.
Tavaya atalım.
Herkese bir şey vereyim mi?
Bak şimdi burası yıkıldı. Hiçbir şey yapamadığımız için burada tabii bir yalan olma işi var.
Ben Recep. Geliyorum. Ne oldu? Battık. Eh be hele şükür. Et hazır.
Tamam o tavuklu hazır kanka.
Tabakta.
Sizin orada ama.
Ya çok kötü.
Ha
Bir şey diyeceğim, çok kötü oldu.
abi
Bu hiç alışamadım şu anda.
aşırı kötü oldu ya. Bir tane et hazır.
İki tane et hazır şu anda. Pilav koyduk mu olay bitecek.
Burada hazır var bir tane.
Yok yok çok karıştı kanka. Hiç ben şey yapamadım. İnanılmaz karıştı şu an. Ha, baksana burada et var. Pirinç şeyi burada abi. Pirinç şeyin burada ne işi var?
Bizim diğer tava nerede? Tava da burada. Pişmiş et var burada. Vay anasını ya.
Hayda.
Yok yok. Yalan oldu. Yalan oldu.
Ekmek.
Yalan oldu.
Ekmek yok.
Beyin bana tuzak oldu. Dur kanka. Şu şurada dur şimdi bir orada.
Oğlum yangın tüpünün şeyde ne işi var?
Abi hiç sorma.
Hı.
At şunu şöyle ya. O ki senin tavalar niye burada kanka? Pirinçler. Şurada bir ekmek tava var. 20 saniye bir şey çıkar mı buradan?
277 yapabildik anca.
Zor.
Daha anca ısındık biz ya. Pilav var mı?
Hazır var pilav.
Tamamdır.
362.
Bir tane daha etli lazım ama tabii ki.
Yok. Kaç yaptık şimdi? 362.
Yani yine kötü değil ama bence 3 yıldız alabiliriz ya. İlk parti 0 çektik çünkü.
Kanka ilk oyunda kötüydük.
Birisi ortaya geçsin.
Ben ortadan atacağım şimdi sizi.
İlk de öyle yapalım. Evet evet evet. Orada ne kadar puan alırsak.
Kesmeleri yukarı. Kesmeleri yukarıya. Bana pirinç atacaksın kanka.
Ha, tamam. Biraz önce sallamasyon attım da şimdi düzgün atacağım.
Tamam. Servis benim tarafımda.
Geldiği gibi ortadayım. Hemen gönderiyorum. Önce pirinç mi atayım? Al hemen.
Hiç fark etmez.
Evet. Pirinç at.
At at pirinç at.
Pirinç at kanka. Ekmekleri de bana at.
Atacağım kanka da bu yaklaşması lazım yoksa atılmıyor.
Gönder bura. Gönder bura. Güzel.
Kero. Bakayım böyle atıyor mu? Yok. İpe çarpıyor bu sefer de.
Kanka etle tavuk atman lazım.
Bir et tavuk atarsan hemen hızlıca. Hadi kes lan, hadi kes. Tamam.
Bana da ekmek lazım.
Sonra ekmek gönderiyorum.
Tamam pişiyor.
Pirinç, ekmek, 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 ekmek,
Benim burada bir tabak var. Benim burada bir tabak var.
pirinç, pirinç, tavuk, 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 tavuk.
Bak bir tane pişti. Bir tane pişmiş tavuğum var.
Kero yardıma geleyim mi şimdi?
Kanka burası kurtarır.
Tamam.
İstersen gelebilirsin.
Okan'a biraz daha bir şey atayım geliyorum.
Hazır iki tane tabak var.
Tamam kanka dur.
Tamam.
Tavuk pişmiş.
Okan'a pirinç atıyorum geliyorum.
Pişmiş tavuğum var. Et, bir tane et pişirelim şurada madem.
Tamam.
Şurada et pişirelim.
Şu tavuk bir dakika. Şu tavuğu vereyim.
Şu hazır mı?
Hazır verdim.
O hazır. Ulan yine geçemedik karşıya.
Et kesiyorum.
Kanka et pişecek şimdi. Pişti hatta.
Pişti, şunu bırakıp onu alıyorum. Tabağa koyacağım.
Karşıya geçersem Okan'dan iki tabak alırım.
Benden bir tabak alabilirsin şu anda.
Bir tabak hazır.
Şu tavuklu değil mi? Seni bırakalım.
Hazırda etimiz var. Hazırda tavuğumuz olacak birazdan.
Bu da tamam. Hazır etimiz var dediğin gibi. Al kanka tavuk.
Pirinç.
Bizim tava karşıda kaldı. Yapma yap. Neyse. Sıfırdan iyiydi.
Tava nerede?
Art bende geç. Şimdi geleceğim. Şimdi.
Koy kanka.
Şimdi burada şurada bir tane pişmiş et var.
Kanka pişmiş et iki tane var şu anda.
Dur şimdi bakayım.
Pirinç lazım.
Ay anasını düştüm. Okey bak okey. Ortada et. Ortada bir tane et var.
Nerede?
Tamam aldım geliyorum. Et lazım mı? Şuna lazım olabilir.
Et lazım değil şu an, tabak lazım.
Etli yok mu? Şu tamam.
Bir dakika, tavuk, pilav, ekmek.
Tavuk pişiyor. Tabak lazım dediğin gibi.
Pilav koysana şuna.
Al bunu.
Teslim.
Tamam okey. Tavam burada.
Onu alayım ben.
Şuna et lazım. Pişmiş etimiz var mı?
Pişmiş etimiz var. Ortada.
Koydum. Ne la? Önce et et et.
Verdim. Verdim, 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 verdim.
Tamam oldu.
Ne oldu ya?
Aldı aldı bir tanesini ama birine takıldı.
391 yaptık şu an, güzel.
Çok daha iyi olabilir. Çok daha iyi olabilir.
Tabak.
Ben Okan'dan almaya gidiyorum.
Ben dolu tabağı aldım.
Alamadım.
Tavuğa koydum.
Okey sen koy götüreyim ben onu.
Teslim ettim.
Ekmek.
Ekmek olan.
Dur ekmek var aşkı burada. Sıkıntı yok. Şurada pirinç. Etli mi?
Pirinç.
Etli. Bir tane ekmek koyduk mu bu da hazır. Tamamdır. Bize etli lazım yine.
Bırak onu, onu bırak, onu bırak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bıraktım.
Et pişiyor mu? Et pişti.
Düştüm. 27 saniye 562 puan.
Şu etli ona pirinç ama alıyorum.
Güzel. Gönder, gönder gitsin.
Bunu da verdim. 650 harikayız.
650 yaptık, süper.
Bir tane daha çıkar mı? Et var mı pişmiş?
Ekmek hazırladım, koydum. Pişmiş etimiz var. Tabağı al gel.
Pirinci aldım geldim. Al kanka.
Koy buraya.
Al kanka.
Aşağıda, aşağıda, aşağıda. Koy, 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 koy.
Ah. Süper.
Gitti. Süper. 738'de bitirdik.
Çok iyi be.
Bu kadar.
Bence var ya 3 yıldız 2 puanla. Ah siktir ya.
Ah be.
Kötü oldu ya.
Abiciğim. İki yıldızlık benden geldi abiciğim.
Ama bak bir sipariş demek ki neyse.
<laughs>
Neyse gönüllerin 3 yıldızı ya.